Amca bana sürekli böyle hav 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 yapıyor böyle. Bu nedir dedim kadına. Allah'ım dedim, bu koku bundan mı geliyor? Bir şey yok. Burnuma geldi kokusu. Köpek eti satıyor kadın. Vallahi köpek eti benim. O köpeğin kesilişi gözümün önüne geldi. Merhabalar arkadaşlar, ben Mira, kanalıma hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Hepinizi çok öpüyorum. Bana yazan tatlış ellerinizi yerim sizin. Instagram'dan yazıyorsunuz, buradan yazıyorsunuz. Topluluk kısmında sürekli görüyorsunuz. Bir şeyler yayınlıyorum, orada sohbet ediyoruz falan. Hepinizi çok öpüyorum. Bugünkü konumuz nedir? Bugünkü konumuz benden kore anısı, kore anısı istiyorsunuz. Bende anılar bitmiyor arkadaşlar tabii ki de. Size en can alıcı anımı seçtim ve bugün anlatmaya karar verdim. Kore'de ilk gittiğimde köpek eti <laughs> yedim mi yemedim mi bunu hikayenin sonunda göreceksiniz. Korecem yoktu ve bayağı bir garip bir olay yaşadım. Bugün size bunu anlatacağım. O zaman hemen başlayalım. Arkadaşlar bana çok soruyorsunuz, Koreliler, Çinliler gibi köpek eti, kedi eti, <clears throat> kuş eti yiyorlar mı? Size bugün bunları da biraz anlatmak istiyorum hikayemle beraber. Ben biliyorsunuz ilk beni videomu izleyenler Kore'ye nasıl taşındığımı, ilk erkek arkadaşım, şurada bu videodan sonra izleyebilirsiniz. İlk erkek arkadaşım videosunda benim Kore'ye nasıl gittiğimi, neler yaptığımı, nasıl bir süreçten geçtiğimi o videoda anlatmıştım arkadaşlar. Bu aslında onu izledikten sonra bu videoyu izlerseniz daha kolay beni anlayabilirsiniz. Ben ilk gittiğimde Oryudong'da ev tutmuştuk. O zamanlar Koreli manyak bir tane erkek arkadaşım vardı. Irz düşmanı <laughs> dermişim. Öyleydi. Her neyse. Oryudong'da benim bir tane bir Türk arkadaşım vardı. Ece Naz. Herkes biliyordur beni takip edenler. Onunla ev tutmuştuk arkadaşlar, biliyorsunuz Oryudong'da. Oryudong, ben tabii ki de Kore'yi bilmiyorum. Kore'ye yeni gitmişim. Korecem hiç yok çünkü ben Kore fanı değildim. Dünyayı dolaşırken Kore'ye gittim. Yani o manyak erkek arkadaşım yüzünden aslında. Konumuz bu değil. Gene ona döndüm ben ya. Bir dakika. O konuya o kadar sinirliyim ki halen daha. <laughs> Konudan çıkamıyorum. Her neyse arkadaşlar. Ben Oryudong'daydım. Oryudong diye bir yerde kalıyordum. Ve tabii ki de Kore'yi hiç bilmiyorum. Korecem yok. Hiçbir şeyim yok. Tabii Kore hakkında, Kore kültürünü de bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok.
Ben dışarı çıkıyorum. Tabii ki de okula gidip geliyordum o sürede. Zaten videomu izleyenler biliyor. Okula gidip geliyordum. Tabii ki de Korecem hani çat pat hani kelimeleri artık konuşmaya başlayabiliyorum ama yani tabii ki de yazılanlar anlaşılmıyor. Ve söylediğim gibi arkadaşlar bunu her videomda söylüyorum. Kore biraz sıkıntılı. Eğer Koreceniz yoksa Kore'de, Çin'de, Japonya'da yaşamınız biraz sıkıntılı. Çünkü restoran tabelaları bile Korece yazıyor. Menüler Korece, her şey Korece. Korece bilmeden bunu her zaman söylüyorum. Kore'ye gitmeyin. Benim <laughs> düştüğüm durumlara düşersiniz. Daha önceki benim anı videolarımı da izliyorsanız hep çoğu şeyler benim başıma Korece bilmediğimden ötürü geldi. Bizim evin orada tam evin altında böyle bir rezidans gibi bir yerde kalıyorduk biz. Tam evin altında, yani altında derken giriş burası. Yan tarafta 7-Eleven var. Kore'nin marketi diyeyim ben size. Kore'nin A101'i. <laughs> Onun yanında da bir tane restoran var. Arkadaşlar her eve girişimde o kadar güzel kokular geliyor ki o restoranda. Sürekli böyle yiyeceğim yiyeceğim diyordum. Bir türlü hani ne bileyim bak şeyim olmamıştı yani. Hani erkek arkadaşımla gideriz falan. Onu bekle bekle tabii o zamanlar haşna fişne değmiş. Haşna fişne mi denir? Haşna, her neyse haşna fişneler yaparken ben o da onu bekliyormuşum. Gene bu konuyu geçelim. Konumuz bu değil. Ben bir gün dedim ki ben burada okul çıkışında gideyim o güzel kokan restoranda yemeğimi yiyeyim. Ben de genelde o sıralar şey çok seviyordum. Yukgaejang gibi şeyler böyle etli çorba gibi şeyler. O sıralar çok yiyordum veya kimchi çorbası, kimchi jjigae gibi benzeri şeyler. Ya böyle resimlere bakıyorsunuz, resimler de var kapının önünde böyle Korece isimler yazıyor. Yanında böyle hani tabak resimleri falan. Sen yani nereden bilebilirsin öyle şeyler çıkacağını? Ben içeri girdim arkadaşlar. <laughs> Gerçekten söylerken burnuma geldi kokusu. İçerisi tıklım tıklım ve hep yaşlılar. Ya diyorum hatta bizim bu evin çevresi, eve gittiğimde sürekli o zamanlar arkadaşıma diyordum ki ya bizim bu çevre sürekli yaşlı, ev mi değiştirsek falan diyorum hatta. Sürekli yaşlılar o restoranda tıklım tıklım. Yani yer bulamazsınız. Ben diyorum içimden o herhalde meşhur bir restoranta geldim. Fiyatlar da gayet ucuz. Yani normal başka restoranlar Seul'de benim okulun çevresindeki restoranlar 10 won'dan başlıyorsa 10 Kore won'undan. Orada fiyatlar böyle 4 Kore won'u, 5 Kore won'u. Ha diyorum hani herhalde Seul'den uzak olduğu için öyle fiyatlar.
Ben oturdum. Herkes bana bakıyor tabii yabancıyım diye. Yani ben artık o zamanlar alışmıştım. Benim gittiğim dönemde Kore'de çok fazla yabancı yoktu. Böyle benimle gelip fotoğraf falan çektiriyorlardı. Şu anda öyle değil. Sırf yabancı şu anda Kore. Herkes bana bakıyor. Amcalar dönüp dönüp bana bakıyor. Gülüyorlar. Ben diyorum acaba bende bir şey mi var? Telefondan kendime bakıyorum. Hani bir sıkıntım da <laughs> yok. Neyime gülüyorlar diye böyle. Ya ama anlatamam. Yani normalde hani Kore'ye gideli 3-4 ay olmuş arkadaşlar. Böyle hiç bu kadar bana gülündüğünü ben görmemiştim. Ya dedim tamam hani yabancıyım da yani bu kadar da ayıp yani. Şey dedim işte ne menüsü var? Ondan sonra kadın bana Korece konuşuyor. Ben Korece kesinlikle anlamıyorum kadının söylediğini. Zaten Kore'de böyle yaşlıların konuşması da bir garip oluyor. Bizde böyle <laughs> Bülent Ersoy bazen böyle değişik Türkçeler kullanıyor ya, onlar da değişik Korece kullanabiliyor arkadaşlar. Kelimeler falan. Kesinlikle kadının ne dediğini anlamıyorum. Kadına soruyorum beef mi? Beef diyorum. Yani Korecem olmadığı için Korece de soramıyorum. Yes yes diyor. O da anlamıyor bana. Okay okay yes yes diyor. Ya diyorum beef mi? Yani dana eti mi? Yoksa diyorum yangogi mi? Onu da öğrenmiştim. Kuzu eti mi? Bana diyor okey okey. Hangisi diyorum okey diyor. Ben dedim bu herhalde Korecesi yok. Dedim en kötü ne olabilir? Yani domuz etine de benzemiyor. Okey sorun değil. Tamam bir tane rastgele seçtim. Bu dedim. Hatta hiç unutmuyorum fiyatını. 4.5 Kore wonuydu arkadaşlar. 4,5 Kore wonu. Yani ben o zamanlar 3 dolar gibi bir şey. İnanılmaz ucuz. Hatta ben içimden geçiriyorum. Ya çok da kalabalık, çok da ucuz. Bundan sonra okuldan sonra burada yersem hem böyle para biriktirebilirim falan diye düşünüyorum arkadaşlar. Ya ama ben siparişi verdim, bekliyorum, telefonla oynuyorum. Amcalar bana halen daha gülüyor. Böyle bir sesler çıkarıyor. Değişik hayvan sesleri çıkarıyorlar bana. Anlam veremedim. Böyle bir tane çaprazımda bir tane o amcanın suratını hiç unutmuyorum. Beyaz saçlı, gözlüklü. Amca bana sürekli böyle hav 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 yapıyor böyle. Dedim herhalde bunlar hani affedersiniz şey böyle yaşlılar böyle genç kızlara da böyle asılıyor Kore'de. Herhalde bunlar azmış yani. <laughs> Herhalde bana asılıyor diye düşündüm. O anda yani başka bir şey insan düşünemez. Siz kendinizi benim yerime koyun, düşünebilir misiniz? Sonra benim önüme işte şeyler geldi, pançanlar geldi. Yani küçük kimchi, işte yosun falan böyle. Hani Kore'de küçük küçük böyle şeyler getiriyorlar ya. Ben bir de yanına beyaz pilav geldi normal. Ben çok severim pançan yemeği, side dish. Pilavla onları yemeye başladım. Amcalar hiç susmadan Hav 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 falan yapıyorlar bana. Ben de anlam veremiyorum. Yani dedim herhalde bunlar kafayı yemiş. Bir de içiyorlar sürekli. Dedim bunlar kafayı bulmuş herhalde. Arkadaşlar benim önüme tabak geldi. Yani şöyle bir normal boyutlarda bir tabak. Yani böyle bir hani normalde sokaktan geçerken size söyledim ya çok güzel kokuyor falan. Ya önüme gelen tabak hiç güzel kokmuyor. Yani dedim herhalde ne bileyim sağlıklı <laughs> şeyler kötü kokar ya. Herhalde dedim ne bileyim sağlıklı bir şey. İçinde böyle koyu böyle kırmızı gibi küp küp şeyler var. Dilimlenmiş dok var. Yani mantı beyaz. Ya diyorum hani şimdi herkes halen daha bana bakıyor. En sonunda ben sinirlendim. Yandaki amcaya dedim neden bakıyorsunuz? Yani why you yapıyorum böyle. İngilizce de bilmiyorlar ya, çocuk gibi İngilizce anlatmaya çalışıyorum. Neden bakıyorsunuz? Bana diyor hav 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 hav. Ya arkadaşlar bir koklayayım dedim. Ya iğrenç kokuyor. Size o kokuyu ben anlatamam. Yani herhalde yani tarif edemem, böyle şey olur ya, ayak kokusu olur ya, onun gibi bir şey kokuyor. Yani diyorum herhalde içine bir sos mu koydular? Ya içindeki herhalde değişik bir şeyden ötürü böyle kokuyor. Ya iğrenç kokuyordu, iğrenç. Sonra ben şey dedim, kadını çağırdım. Böyle kare kare koyu kırmızı şeyler var. Bu nedir dedim kadına. Anlam veremedim çünkü etler normal duruyor. Böyle dilimlenmiş ince uzun. O koyu kırmızı şeyi anlamadım dedim. Herhalde bundan geliyor koku. Bu nedir yani? Kadına soruyorum. Kadın anlamıyor. Ben yemek buz gibi oldu. Dedim ya lanet olsun böyle. Bundan sonra dedim Korece çalışacağım. Hatta o gün çok hırs yapmıştım. <laughs> Eve gitmiştim. Sabaha kadar ders çalışmıştım. Her neyse. Kadınla anlatamıyorum. En sonunda kadın dedi ki herhalde bu biraz sıkıntılı bir müşteri. Gideyim ben ne olduğunu telefonuna böyle göstereyim. Gitti telefonunu aldı. Bana yazdı şeyine işte Google, onlarda Naver var. Naver'a yazdı işte bizdeki Google. Bana gösterdi, pig blood yazıyor. Domuz kanıymış. Allah'ım dedim bu koku bundan mı geliyor? Of, ben zaten onu duydum, kendimden geçtim. Kendimi yerlere atmadığıma şükretsin kadın. Bir kokuyor arkadaşlar. Ben hayatımda böyle bir şey duymadım. Yani rastgele ondan sonra dedim ki içindekileri sormaya başladım. Kadın bana bunları gösterince. Ya o domuz kanı dediği şey kare kare bir kokuyor. Yani zannederseniz yanınızda böyle bir taze taze canlı kesmişler. İğrenç kokuyor ya. Böyle bir şey yok. Burnuma geldi kokusu.
Ben de rastgele içindeki diğer şeyleri de sorayım dedim. Çünkü şey yapayım hani bundan sonra gittiğim yerlerde de öğreneyim yani. Başka böyle bir yerde karşıma çıkarsa. Eti sordum, dedim beef mi? Beef. Dana eti, badana eti. Kadın yazmaz mı köpek eti diye. Benim başımdan kaynar sular ayağıma kadar gitti. Kanter içinde kaldım saniyeler içerisinde. Ne dedim? Köpek eti mi? Evet diyor. Kegogi. Allah, kendimi bacaklarıma vuruyorum. Vallahi boğazımı kendime şey yapacağım, sıkacağım, öldüreceğim orada. Hayatımda yani hiç o kadar iğrendiğimi hatırlamıyorum. Demek ki ondan sonra algıladım olayları. Demek ki bu adamlar ondan bana hav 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 diye bağırıyormuş. Yani köpek eti mi yemeye geldin diye. Arkadaşlar köpek eti restoranıymış orası. Yani ben şu anda dua ediyorum ki ben yani kötü kokmasaydı onu yiyebilirdim de ya. Yani bir köpeğin canını kıymışlar, onu bir de restoranda açmışlar, köpek eti satıyor kadın. Vallahi köpek eti benim yani çocukluğumdan beri benim köpeğim vardı. Ben köpeklerle büyüdüm ya. En sevdiğim hayvandır. Vallahi şu anda şey olunca gene bütün tüylerim diken diken oldu. Ondan ucuzmuş demek ki eti arkadaşlar. Yani bir kokuyordu. Yani o köpeğin kesilişi gözümün önüne geldi. O şey geldi gözümün önüne. Kendimden geçtim, kendimden. Yani dedim Allah sizin bildiği gibi yapsın. Sonra arkadaşlar ben bu işin peşini bırakır mıyım? Bırakmam dedim. Ben Kore'ye geldim ama ben bugüne kadar neler yedim? Yani ben kedi eti de köpek eti de yemiş olabilirim o zaman. Kaç aydır oradayım yani, hiç sormadan beef mi diyordum, okey diyorlardı bana, ben yiyordum. Sonra işte o zamanlarki şerefsiz erkek arkadaşıma dedim böyle böyle benim başıma olay geldi. Köpek eti yiyordum, son anda kurtuldum. Herhalde arkadaşlar bu arada ben onu yeseydim bilmiyorum kendimi camdan atar mıydım ya. Yani bilmiyorum ne yapardım yani. Her neyse bana anlattı. İşte dedi hani çok eskiden savaş zamanı yiyecek bir şey bulamıyorlarmış Koreliler ve hani bütün canlıları kesip yiyorlarmış. Ama dedi şu anda dedi %98'i Koreliler köpek eti yemiyor. Özellikle genç kitle dedi. Onu yiyenler genelde dedi hani çok eski ilk savaş zamanlarını gören yaşlı kişiler veya dedi böyle içkiyle böyle arasını bozmuş, yani alkolik kişiler genelde içkiyle köpek etini çok yakıştırırmış. İçkiyle dedim Allah onların bok içsinler dedim. Her neyse gene şey oldum, çok sinirlendim.
%98 ki Koreli köpek eti yemiyormuş ve köpek eti restoranı inanılmaz azmış. Yani hani zaten Seul'de bulmanız neredeyse imkansız ama böyle Daejeon'da, Daegu'da, Busan'ın işte böyle biraz daha uzaklarında falan çok oluyormuş köpek eti. Özellikle Busan'da biraz daha fazlaymış, yoğunmuş. Ancak Seul'de çok fazla yokmuş. Benim oturduğum Oryudong'da Seul'den çok uzakta bir yer. Bölgede var dedi. Ama dedi hani merak etme, sen okulunun çevresinde yemek yediysen onlar köpek eti değildir, için rahat olsun dedi. Yani arkadaşlar eve gittim, bütün gece düşünüyorum, düşünüyorum dedim ben aylardır köpek eti mi yiyorum? Kafayı yiyeceğim. İnternette araştırıyorum. Bütün internette yazıyor. Evet köpek eti yiyorlar, işte kedi eti yiyen de var falan. Kafayı yedim sabaha kadar düşün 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 kafayı yedim yani. Ben hep Yonsei Üniversitesi okulumun çevresinde yemek yiyordum. Sıkıntı yokmuş. O gün işte sabaha kadar kafayı yedim. İşte erkek arkadaşımla konuştum. Ondan sonra ben bütün et isimlerini öğrenmeye karar verdim. Bütün yiyecek, işte sebze, meyve. Şu anda herhalde Korelilerin bilmediği isimleri ben biliyorumdur. O gün gerçekten oturdum, çalıştım, her şeyi öğrendim. Yani cümle kurmayı bilmiyorum ama kelime kelime bütün yiyecek isimlerini öğrenmiştim ki bir daha başıma böyle bir olay gelmesin diye arkadaşlar. Bugün böyle bir trajedik, benim için depresyon <laughs> olan bir hikayeyi size anlattım arkadaşlar. Bunu niye anlattım? Korece bilmeden Kore'ye gitmeyin. Gitmeyin ya. Yani Kore'yi seviyorsanız Korece biraz öğrenin, öyle gidin. Sonra benim bu düştüğüm durumlara düşmeyin. Maazallah kedi, köpek bilmem ne, Allah ne verdiyse gider yersiniz farkında olmadan. Ay şakası bile çok kötü. Hepinizi çok seviyorum. Bir diğer anı videomda görüşmek üzere. Hepinizi çok öpüyorum. Kendinize dikkat edin. Bay bay.